Aslında kazanmak için savaşırken e, hangi barışları atladığımızı hep unutuyoruz mesela. Ülkenin her yerinde savaş var. Kazanmak için var. Ama aslında bir sürü kayıp var ortada.
Evet.
Mesela bunu unuttuk. İlk onunla başlamıştım o yazıya. Direkt oradan aklıma geldi.
Mesela birazcık merhameti unuttuk, değil mi?
Evet.
Biraz şefkatten uzaklaştık. Biraz insanlığı unuttuk sanki.
Kendimizi unuttuk.
İnsan, heh, kendimizi unuttuk. İnsanlık kelimesi çok kavramı çok geniş bir kavram ve içinde biraz önce söylediğimiz diğer e, kelimeleri, her şeyi içinde barındırır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Uzaklaştığımız, unuttuğumuz çok şey var.
Hı hı.
Çok da güzel söyledin. Önce kendimizi unuttuk.
Unuttuk. Yani biz sürekli koşarken ruhumuzu geride unuttuk. O geride kaldı. Çünkü o bizim kadar hızlı gitmiyor belki. Onun dinlenmesi gerekiyor. Ama biz bunu bilmiyoruz. Onu unuttuk geride. Kendimize konuşmayı unuttuk. Kendimize vakit ayırmayı unuttuk. Sevdiklerimizi unuttuk. Yani hayallerimizi unuttuk belki. Ama en çok da çocukluğumuzu unuttuk Simge Hanım.
Ya.
Yani çocukken mesela hayallerimiz vardı.
Çocukluğunda neydi senin e, etkileyen ya da hiç unutamadığın,
Yani ben çocukken e, ilkokul hocam vardı. Hala kendisini hiç unutmam, Muharrem Ünlü. Benim hayatımda çok önemli bir yerde. Ben onu tabir ederken hep şey derim, beni ben yapan. Yani karakterin oturmasını sağlayan en büyük etkendir kendisi. Kendisine buradan çok selam gönderiyorum.
sizin hayatınıza yön veren ya da çok etkilendiğiniz birkaç özel isim mutlaka vardır.
Evet. Kesinlikle.
Hayatınıza dokunan, etkilendiğiniz, çok sevdiğiniz, örnek aldığınız, keşke öyle olsaydım dediğiniz, belki o yoldan devam ettiğiniz, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Mutlaka birileri vardır. Çok özel insanlardır bunlar. Size güzel tavsiyeler veren, güzel yollar gösteren. Keşke Rabbim herkesi iyi insanlarla, güzel yolları açacak insanlarla karşılaştırsın inşallah.
Amin. İnşallah.
Bu çok önemli.